Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber biçen marketlerde manav fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle şöyle gördüğünüz gibi biçen marketlerde portakalla sıkma diyorlar. 16 TL'ye düşmüş değerli takipçilerim. Şöyle devam ediyoruz. Elma Star King ise Eko diyorlar. Bunun da satış fiyatı 19 lira 99 kuruş. Karnabahar kilogram fiyatı 24 lira 99 kuruş. Havuç ise 17 lira 99 kuruş bugün biçen marketlerde. Şöyle devam ediyoruz. Limon var, sıkmalık lüks diyorlar, 14 lira 99 kuruş. Şöyle bakalım. Mandalinalar var değerli takipçilerim. Natural mandalinalar diyorlar. Bu da 9 lira 99 kuruş. Muzun ise kilogram fiyatı 35 liradan 30 liraya düşmüş. Şöyle bakalım daha neler var bu hafta biçen marketlerde. Portakal var 19 lira 99 kuruş. Şöyle elma var değerli takipçilerim. Bak bir yanlışlık var. Bal kabağı soyulmuş diyor ama bu da 19 lira 99 kuruş. Şöyle elma var. Elmanın fiyatı ise 39 lira 99 kuruş biçen marketlerde. Şöyle devam edelim. Armutlar var. Nasi armutu diyorlar. 29 lira 99 kuruş oluyor. Şöyle kabaklar var. Bal kabağı oluyor. Bunun da satış fiyatı 13 lira 99 kuruş biçen marketlerde. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederiz.